Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli ikinci altılısında <clears throat> altılının ilk ayağında kalitesini, şansını bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm bir numaralı Bavi Kalınoğlu'nu kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci ayağında iki at bana göre buranın basmanısı altı numaralı Selkutan ve on bir numaralı Şampiyon Yüreği arasındaki zevkli mücadele birinciyi belirler diyorum. Altılının üçüncü bir üç beş altı yedi sekiz, altılının üçüncü bir üç beş altı yedi sekiz, altılının dördüncü bir iki üç, özellikle üç numara Azra kızı aman aman dikkat. Altılının dördüncü bir numaralı Altın Fırat, altı numaralı Çam Sakızı ve bütün ganyan bayilerini bir anda boşaltabilecek kapasite olan sekiz numara Reşit'i yazıp altının üçüncü, dört, beşinci anı sıralayacağız. Altılının son ayağında bana göre çok kolay bir yarış yapmasını beklediğim beş numaralı Gülay'ı kralı kralı geçemez diyorum. Nalkapon T V'den herkese bol şans arkadaşlar.